Selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yulaf ezmesi ve lor peyniriyle güzel bir ekmek yapacağız hep birlikte. Basit ve pratik bir tarif dostlarım. Şimdi önce beş yemek kaşığı yulaf ezmesini blenderıma alıyorum. Şöyle bir döndüreceğim önce onu. Şöyle dolu dolu yemek kaşığıyla dostlar. dört malzemeden oluşuyor yapacağımız tarif. Şimdi üç adet yumurtayı içine boşaltıyorum. Şimdi onunla da karıştıralım dostlar. Bir paket kabartma tozu. Dostlar bu ekmek fazla kabaran bir ekmek olmayacak. Şimdi de lor peynirini koymak istiyorum ben. Bir buçuk su bardağı benim donuk vardı bulduğumda onu çıkardım. Şöyle içine koyacağım ve öyle çırpacağım blenderda. Şimdi ben bir püske tuz atmak istiyorum dostlar. Lor peyniri tuzsuz benim. Sizler damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Ardından chia tohumu şöyle iki çay kaşığı. Biraz ceviz atmak istiyorum dostlar. Kırılmış ceviz lezzetli olsun diye. Ve çekirdek, ay çekirdeği. Üzerine de kullanabilirsiniz. Biraz içerisine koymak istiyorum. Birlikte çırpacağız. Kolay ve pratik tariflerimin devamı için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum sevgili dostlarım. Şimdiden herkese, beni destekleyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum ve çok memnun olacağım. Şimdi dostlar bunu yağlı kağıt sermiş olduğum kek kalıbına dökeceğim. Sadece dört malzemeyle yaptık. Diğer ek malzemeler hariç yumurta. Yağlı kağıdımın üzerine boşalttım. Şöyle blenderıma biraz su alıp düzeltmek için şöyle spatula ile daha düzgün olsun diye sürüyorum. Az bir şey, çok değil. Gayet güzel gözüküyor şu an. Güzelce bir sıvayalım her tarafını. Şimdi ben üzerine biraz daha ay çekirdeği döküp, çünkü biliyorsunuz öncekileri e, blenderdan geçirdiğimizde ben hamurundan biraz bir parça aldım. Öyle bile harika geliyor tadı. Lor da çok güzel yakışmış. Ve biraz da yulaf ezmesi serpiştireceğim dostlar. En üstüne çekirdek ve yulaf ezmesi. Bunu ezmeden bütün olarak Az önce çekmiştik yulaf ezmemizi. Bunu da bütün olarak serpiştiriyorum. Güzel bir görünüm olsun. Gözümüze hitap etsin ve lezzetli olsun. Evet. Şimdi yüz seksen derecelik fırında yirmi ya da yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişireceğim dostlar. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle. Yulaf ezmeli ve lor peynirli ekmeğim hazır. yüz seksen derecede yirmi beş dakika tuttum. beş dakikada içerisindeki sıcaklıkla beklettim. Şöyle bir kürdan testi yapalım. Ben denedim ama sizlerle de yapmak için. Gayet güzel pişmiş. Şimdi bunu servis tabağıma alıyorum. Gayet güzel, mis gibi de koktu. İki parmaktan fazla şekilde dilimledim. Sizler daha ince de dilimleyebilirsiniz. Gayet güzel. İçi lorlu olduğu için hafif nemli oluyor. Eğer bu videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tekrar farklı bir vlogta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum ve sağlıcakla kalın inşallah.